Mehmet Ali Bey, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Kısaca kongre hakkında görüşlerinizi öğrenebilir miyiz?
Öncelikle personelin ilgisi çok hoşuma gitti. Başlangıçtan, havaalanından inişten buraya gelene kadar buradaki yardımları açısından son derece memnun kaldım. En küçük bir aksaklık olmadı. Ayrıca salonlardaki teknik ekibin yaklaşımı, yardımları gerçekten çok rahatlatıcı ve iyiydi. O yönden çok beğendim.
Peki kısaca mesela kongre hakkında önümüzdeki yıllarda şunu eksik gördüm ya da şunu çok beğendim, bunun üstüne daha çok düşülebilir dediğiniz bir öneriniz var mı?
Vallahi yıllar içinde nöroloji kongreleri çok ilerledi. Ancak dikkatimi çeken şey şu, çok fazla sayıda oturumun aynı anda yapılması ilgi dağılmasına sebep oluyor. Özellikle sabah oturumlarında katılımlar çok az oluyor. Belki hani çalışma gruplarının konuşmaları biraz daha azaltılabilir. Daha az sayıda salona daha yoğun katılım sağlanabilir. Daha interaktif olabilir. Bu yönden daha iyi olur diye düşünüyorum.
Geliştirilebilir.
Evet, bir de program içinde aynı konuda farklı çalışma gruplarının aynı konuda konuşmaları olabiliyor. Bunların da gözden geçirilmesi lazım.
Peki şunu da sorsak son olarak. Biliyorsunuz ki birçok genç nörolog bugün sizleri dinlemek için geliyorlar. Onlara büyük bir en azından tecrübeli, yıllardır bu kongre işinde gelip giden birisi olarak ne tür tavsiyeler vermek isterdiniz?
Valla tavsiyeler değil de tecrübelerimizle onlara örnek olmak galiba en güzeli.
Evet.
Ve bunları da hak ediyorlar. Gerçekten çok beğendiğim bir nesil, ilgili. Biraz önce sabah oturumuna katılım az dedim ama yani gece oturumuna katılıyorlar hiçbir fedakarlıkta bulunmadan. Böyle örnek olmak bizim işimiz.
Peki çok teşekkür ederim vakit ayırdığınız için, görüşleriniz için de aynı şekilde iyi günler diliyorum.